iki bin yirmi üçte ne yapmışız? Ee, son yılların ortalamasında ne yapmışız? Bugün biz geldikten itibaren neler yapmışız? Ee, bir sonraki grafiklerde hepsi var. Burada yıllara göre kaba sulama hattı yapımı e, gördüğünüz gibi e, yıllık ortalamanın yaklaşık olarak e, bu yıl yaptığımız her yıl ortalamanın çok çok üstünde.
Nisan ayında yüzde yetmiş beşti okuma oranımız başkanım. Şu an yüzde doksan beş mertebesine kadar yükseldi. Ee, tabii bu su tüketimi siyah çizgisel e, eğri. O, o yazın artıyor. Sonrasında da tabii ya, havalar soğudukça da düşüyor.
Mali Hizmetler Daire Başkanlığı olarak yükümlü olduğumuz dört milyar altı milyon borcumuz vardı. dört milyar altı milyonun problemli olması sebebiyle bildiğiniz dahilinde beklettiğimiz doksan yedi buçuk milyonu hariç üç milyar dokuz yüz on milyonu tamamen sayenizde ödedik, bitirdik. Geriye dönük hiçbir borcumuz elhamdülillah kalmadı. Bu esnada sekiz dokuz aylık dönemde emrettiğiniz hizmetlerden dolayı ödemesi, ödenmesi gereken dört milyar yüz yirmi milyon para ödendi bu dönemde. Dolayısıyla yeni yapılan işlerden dolayı, bunu da şu manada söylemek istiyorum.
Yaptığımız işlerden dolayı.
dört milyar borcu öderken yeni iş yapmamak veyahut da yapılan işleri önümüzdeki sene ödeme gibi bir anlayış çok şükür kalmadı belediyemizde. dört milyar yüz yirmi milyon para bu sebepten ödendi.
Toplam yüz doksan sekiz bin altı yüz metrekare yeşil alanımız oldu. Tabii bu e, diğer projelerimizle birlikte sayısı artacak. altı tane halk plajını tamamladık.
Vatandaşlardan gelen talepleri sınıflandırdık Sayın Başkanım. Toplamda yedi yüz doksan iki adet muhtarların, vatandaşların, protokollerin ve bizim keşiflerin e, tasnifledik. Bunlardan bizim başladığımız dönemimiz olan e, Nisan ayından itibaren yüzde otuzunda montajını tamamladık ve devam ediyoruz.
Temmuz ayı itibariyle göreve başlamıştık. Yazı İşleri ve Kararlar Dairesi Başkanlığı'nda. Organizasyon yapımız bu şekilde. Üç müdürlükten teşekkür ediyoruz.
Meslek edindirme birimimiz var, şube müdürlüğümüz. Burada dershanemiz var. Aynı zamanda az önce bahsettiğim online eğitim sistemimiz var. Burada yaklaşık yirmi bin öğrenci İl Milli Eğitim Müdürlüğü üzerinden kart dağıtarak hizmet sağladık.
Başkanım, e, binalarda bulunan e, idari hizmetler görevlerimizi yürütüyoruz. Demirbaş envanterlerimizin e, tam sayımını yaptık.
yüz yedisi iade edildi. yüz on sekiz verdim. E kadar kalan doksan yedi. Müdürünüz nerede?
Sayın Başkanım, e, biz ilk etapta yüz beş tane çadır almıştık. E, yüz elli tane daha ekledik e, emrinizde.
Başkanım, e, bizde dağıtılan ürünler bu şekilde kırk altı bin sekiz yüz yetmiş yedi tane e, gıda kolisi dağıttık. E, birincimizde bin yüz yetmiş iki çuval dağıttık. O dağıtımlarımız devam ediyor. Gelen çocuklara hala veriyoruz, alamayanlara, onlara yetişiyor.
Evet.
Hatay genelinden gelen bütün hasta nakillere şartlar uyduğu takdirde naklini gerçekleştiriyoruz.
Çağrı merkezi temsilcilerin görüşmelerini denetleyebilmek ve o görüşme kalitesini yükseltmek için bir performans yönetim sistemi kurgulaması yapacağız.
Öncelikle reorganizasyon yaptık. Mevcuttaki müdürlük isimleri, yaptıkları görevler, daire başkanlıkları tamamıyla revize etmiş olduk.
Bu sayede beş tane daire başkanlığını kaldırdık, sekiz adet daire başkanlığı kurduk başkanım. Her dairede e, idare ve mali işler şube müdürlükleri vardı. Bu müdürlükleri kapattık, ilgili dairelerin içerisine entegre ettik başkanım.
E, gerek vatandaşların bireysel başvuruları, gerekse yeni inşa edilen yapılar, rezerv alan hak sahipliği ile ilgili adres bilgi kartının düzenlenmesi, e, yine e, TOKİ'nin yaptığı konutlar, köy evleri için e, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Müdürlüğü'yle sürekli koordineli halinde çalışıyoruz bu martajların işlemlerinin yapılması konusunda.
Yine göre bugüne kadar altmış altı bin altı yüz yirmi dört tane denetim yapmışız Sayın Başkanım. Deniz zabıtasını kurmayı düşünüyoruz. Kıyı şeridimizin uzun olması münasebetiyle kıyının tamamıyla kıyıdan denetlenmesi şehrimizin deniz zabıtası da. Bununla ilgili çalışmalarımız başladı.
İlaçlama düzgün gidiyor mu? Seneye sinek görmeyeceğiz değil mi? Görsek mi? Haller bu yıl Antakya'nı bitireceğiz inşallah seneye kadar. Bu bölgenin hali bitecek. İskenderun'da yer tahsislerimiz biter bitmez hemen oraya da başlayıp iki büyük halimizi bitiriyoruz. Tamam, programında olacak. Pazar yeri Reyhanlı'dan başlıyoruz. Bir tane ihaleye çıkıyor arkadaşlar. Bunları her ilçede, o benim planladığım gibi, üreticiden tüketiciye bir kısmı olacak. Haftanın yedi günü açık pazar yerleri yapacağız biz. Yani tarlada bir liraya üretilen mal pazarda elli lira olmamalı. Tamam. Burada bir fiyat dengelemesi de burada Türkiye model olarak senin yayman lazım. Sen bu altyapıya sahip bir birisin. Yaptıkların ve yapacakların eline sağlık. Yani bire üç arttırmışsın hizmetlerini dokuz ayda. iki bin yirmi üçe göre iki bin yirmi dördün dokuz ayında bir büyük şehrin faaliyetlerini eski yönetime göre bire üç arttırmışsın. Şimdi bunu arttırarak devam edeceğiz. Çünkü bizim siyasetimiz şu, ne söz verdiysek yerine getireceğiz arkadaşlar. Bakın dokuz ayda taleplerin yarısını gerçekleştirmişiz. Çok önemli bir gelişme. Çok önemli bir iş yani. Anladınız mı? Yani talepler, e, o ilk talep beş yıllık taleptir aslında. Tamam mı arkadaşlar? Ya onun için hepinizin emeğine sağlık, bu önemli bir iş yani. iki bin beş yüz kırk üç talebi yerine getirmek çok önemli bir iş. Onun için az bir iş yapılmadı. Kayda alındığı zaman, girildiği zaman, şöyle bir toparladığımız zaman ne kadar iş yaptığımızın bir göstergesi. Hedefimiz bu mu değil. iki bin yirmi beş yılı inşallah Hatay Büyükşehir Belediyesi o arzu ettiğimiz belediyeciliği oturtacak. Ve bu ekip bunu yapar. Ben bunu inanıyorum. Biraz daha konsantre olur, biraz daha gayret gösterirsek inşallah iki bin yirmi beş yılından sonra tıkır tıkır işleyen bir mekanizma burada oturacak arkadaşlar. Komşumuzda on üç senelik burada bir problem vardı, Suriye problemi.
İnşallah o hayırlısıyla hem Suriye adına hem ülkemiz adına bir neticelerle sonuçlanacak. Ama bizim burayla ilgili belediye olarak bir vizyon koymamız lazım ortaya. Onun için her arkadaşımız bunu kafasının bir yerinde çalışıp Suriye'nin ekonomik, sosyal, kültürel her türlü yapısında Hatay Belediyesi önde bir vizyon koyması lazım arkadaşlar. Dış İlişkiler Başkanımız özellikle bu konuda çalışma bekliyor. Ee, hem ekonomik olarak bu şehir faydalanması lazım bu meselelerden. Ona göre ilgili arkadaşlarımız hem şehircilik anlamında hem kardeş şehir anlamında ne yapılacaksa vizyonumuzu ortaya koymamız lazım. Bununla ilgili de tüm arkadaşların kafasında bu işle ilgili bir iki bin yirmi beşe hazırlık yapmasını rica ediyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Tüm çalışanlarımıza, arkadaşlara selamlarımı iletin. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. İnşallah iki bin yirmi beşimiz Hatay'ımız için çok daha iyi olacaktır, güzel olacaktır diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.